Sakinim.
Sakinim.
Yanımda kimse yok, ben olmasını da istemem bu kapalı odamın arkasında. Ben kimim ki söyle.
Beraat et satırlarında.
Helalim dedim sana. Yaptığın ayıp ya. Rahatsız etmedim bir gün, başın sıkışmasın ya, zarar gelsin istemedim.
Kıyamadım dokunmaya.
Seni o gün bir başkasıyla gördüm. Evet kördüm, çoktan huzura erişmişsin.
Helal olsun lan sana.
Ben istediğini veremediğim için kusura bakma. Onun gibi sevmedim seni, atmadım yataklara. Böyle sevileceğini bilseydim en başında helalim demezdim sana.
Yaşamak artık haram bana.
Saf bu kalbim, evet aptalım ben, haklısın. Birçok kez yanıldığımı fark ettim fakat inanmadım. Şok olan duygular değil kadın, yıkıldı hayatım. Sevgi aşkı öldürür demek geç oldu anladım. Geç oldu anladım işte. Aşk, aşk 3 dakikalık zevkten ibaretmiş be arkadaş. Aşkı seven kazanıyor. Sevgi ise aşkı öldürüyor. Sevgi ise aşkı öldürüyormuş. Sevme arkadaş, sevme. Sen de yanarsın.